Minecraft oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Steve. Bugün sizlerle Minecraft serimize başlayacağım. Başlama nedenim Numan, Ulaşcan ve Semih istediği için başlayacağım. Ee, tabii ki bu serileri tek başıma çekmeyeceğim arkadaşlar. Ee, can yoldaşım The Dark'la çekeceğim. Hoş geldin The Dark.
Hoş bulduk.
<laughs> Oğlum, Arda nasıl düşmeyi becerdin?
Ne?
Arda düşmeyi nasıl becerdin?
Oğlum ben daha ben.
Kanki. Vur bana bir tane. Çabuk gel vur bana bir tane.
Aa!
Aa! <laughs> Gel dansımızı yapalım.
Aa! Pro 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 pro.
Pro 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 pro.
Başlıyor oğlum.
Kanka kit seçtin mi? Dur bir daha seç, ne olur ne olmaz.
Bir şey değil, bir daha kağıt veriyorum.
Aynen, geçen de kağıt vermişti, bayağı bir küfür ettim. Kanka direkt ortaya yol yapacağım biliyorsun. O geçen de oynadığımız oyunda serverında bir sıkıntı vardı. Aha. Al kanki. Kanki attım. Vay, herkes full çekiyor. Oh arkadaşlar bakalım nasıl bir seri olacak. Tabii ki on beş like, on, on like'a ikinci bölümünde çekeceğiz. İsterseniz Hunger Games falan da çekebiliriz. Bunları yorumlara belirtebilirsiniz. Kanka, e, dışarıdan ses geliyor.
Blok bitti.
Geliyorum. Bak ben hemen geliyorum. Kanka dışarıdan ses geliyor abi. Koltuk sesi mi ne?
Yok.
Daha demin geliyordu da. Yani onun çözümüne bak. Kanka sen yemek getirebilir misin?
Hayır. Oğlum ortaya gidelim hemen de.
Nasıl? Ha, kanka şu anda çok...
Ağzına edeyim.
<laughs> Ya nasıl düştün? <laughs> Kanka düştün mü? Ona gülüyorum ben. Düştüm.
Düştüm tabi oğlum.
Oo kanka bu bölüm çok kötü olacak. Herkes iki kişi. Geçen bölümde herkes tek kişiydi biz hariç. Ananı s-
Ölme kaç.
Kanka on dokuz diamond, on altın kapabildim.
Tamam dedi. Tamam da kaç işte kaç.
Tamam, şey bahsedeyim. Hop! Oha düşüyordum.
Rahatsız mısın oğlum sen?
Daha.
Ha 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 ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, deli demiyorum. Çok güzel. Like istiyorum. <laughs> Kanka ne yap? Anırıyor mu? Ne yapar? <laughs> Kanka e, şu yellow'ları e, bitirelim mi kanki? Ne dersin?
Ses geldi mi?
Yo. Sadece senin inlemen geldi dostum.
Şu an ses gelmiyor mu?
Hayır, sadece senin sesin geliyor. Oo.
Ses şu an gelmiyor mu?
Senin sesin geliyor, dışarıdan hiçbir ses gelmiyor kankicim.
E o zaman nereden bileyim dışarıdan ses geldiğini?
Ben dışarıdan ses geliyor de dedim mi?
Ha.
Altın son. Ay diamond son, hep karıştırıyorum.
Ya yine düştüm bak.
Oğlum nasıl beceriyor? Al bunları. Kanki ya bunlar bir demir kılıç yap git direkt. Hiç oyalanma. Ha bunlar da al, yolu düzelt. Kanki oradan çıkar mısın? Al bunu, diamond kılıç yap. Arkadaşlar bakalım on like gelecek mi? Bak ben öyle filan filan like. Aslında like sayısını belirtmeyi sevmiyorum da. İlk videom olduğu için belirteyim. Ondan sonra her videoma on like istiyorum. on like'dan fazla gelirse canınız sağ olsun arkadaşlar. Bu videoyu sizin yüzünüzü güldürmek için çekiyorum. Yüzünüzü güldürürse bana ne mutlu arkadaşlar. Oha! Bana bir şeyler atsan kankicik. Bugün çok güzelsin demiş miydim?
<laughs>
Tamam da espri mi yaptım? Kanka altını son yapacaksın değil mi?
La oğlum yeter de. Oğlum altını son level mi yapacaksın?
Hayır.
Ya o zaman niye duruyorsun? Yararlı bir şey yap bari.
Ses gelmediğine emin misin?
Niye ki?
Hiç sordum.
Ses mi geliyor dışarıdan?
Evet.
Kanka şu anda hiç ses gelmiyor bize. Sen bir yemek yesene.
Hayırdır oğlum, ortayı bastım kimse gelemiyor da. Gelin lan.
Ciddi misin?
Evet.
Vallahi. Kanka şu anda sadece senin sesinden hariç hiçbir ses gelmiyor. Ama oyunun sesini biraz kısarsan çok iyi olacak.
Tamam, siyahlar ortadan diamond aldı ama hiçbirini Space'ye getiremediler.
Aynen, helal kardeş. Tamam, ben otuz ikilik bir ok yapıyorum. Bayağı da bir yay. Bahçeye yani gelmeleri biraz imkansız hale getireceğim. Hop. Ben bir chest'i düzenleyeyim. Şöyle bir oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Ya oğlum şu köylünün sesini nefret ediyorum ya.
Ben de oyunu seçiyorum.
Bakalım. Şu anda arkadaşlar ilk videom, çok merak ediyorum kaç like gelecek. Ama yani ben de amatör olduğu için fazla like gelmeyecek gibi. Ama yani gelir. Ben inanıyorum size arkadaşlar.
Aa, siyah var ya, öldürdüm şimdi.
Aynen o egg'i kırarsın.
Fake değil oğlum, adam ortada gelişmek için aldı ortadan diamond kaçaydı, öldürdüm.
Ha. Kanka egg kıracağın zaman beraber kıracağız, tamam mı?
Öyle.
Evet şöyle hemen. Hop, tamam. Altını altın son level. Kanka elma getireyim mi?
Hoş. Öldü la. <laughs> Bir tane vurdum ona.
Valla. Kanka apple elma ihtiyacın var mı?
Yok yok, bende var. Sen ortaya gelirsen ama sana çok pis şeyler vereceğim.
Tamam ben.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel oğlum, gel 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 gel.
Oğlum ne yaparsın?
Aa, demir setli biri geldi, ölecekti, kaçtı.
Hadi ya. Ben de sandım öldürdün. Kanka ben otuz ikilik ok, e, elma, bir sürü blok, bir sürü yemek, kılıç mılıç geliyorum birazdan.
O.
Kanki geliyorum, bekle.
Oha bu sen miydin? Kanka
Al.
bende vardı. Neyse. Oo kanki. Ben ne yapacağımı buldum bunlarla. Anladın?
Anladım anladım.
Şey e, neydi onun ismi?
Sihirli elma.
Aynen sihirli elma. Hem de iki tane yapıyorum. Kanki al. Attım birini. Kanka haydi. Ben apple elma yedim bir tane. Ama normalinden. Haydi. Kanka Blue'yu patlatalım mı? Adam tek. Diğerlerine bakarız sonra. Haydi.
Kazman var mı?
Aa. Aldım ben.
Diamond bana da versene.
Kanka bir dakika, on yedi diamond'ım var. yirmi yapıp ben bir tane alacağım kazma.
Benim de on yedi var.
Tamam ben yirmi yaptım. Sen de topla. Hemen şöyle ben de bir yirmi yaptım. Hop hop. Hop hop hop. Kanki haydi. Kanka sen kazma almana gerek yok. Ekleri ben kıracağım demiştik. Lan. Kanka hangisi?
Ben. Ben. Evet.
Hop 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 hop. Arkadaşlar. Operasyona gidiyor.
<laughs>
La oğlum korktum. Kanka sen kolla, adam her an ok atabilir. La. Ya abi ya.
Kolay varken zoruna niye gidiyor?
Oğlum sen yaptığın adamlık değil ki. Egg bende dedik ha. Bak adam gibi egg'i kırarsan var ya. Kanki kanki öldü.
Adam nerede?
Aa Arda.
Hani? Git patlat oğlum, öldürme öldürme, ilk patlat sonra öldürelim. Geri zekalı.
Oğlum ne alaka? Adam zaten A F K kalmış. O zaman bir. Adamı sak kanki öldürme, biraz oynayalım onunla. Bir ok sen at, bir ok ben, haydi.
Oğlum adam nerede?
Aa bitti.
Kanki gel direkt bir ege daha gidelim. Çok iyi gidiyoruz. Adam A F K kalmış. Aynen. Hemen ha.
Orada ama orada ama şey, şey yaptın ya, alttan gittim ben üstüm.
Oğlum deseydin ya. Ha aynen.
Oğlum ben sana dedim ki alttan yolu yapma. Ha buraya mı gidelim?
Aynen kanka ama lima olabilir. Ya normal apple elma. Adamlar setliyse.
Orada biri var ha.
Dur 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 dur.
İlk önden git ki.
He.
Kazma yok bende çünkü. Ben nasıl kıracağım?
Aa adam hiçbir şey yok. Gel gel gel. İkisi de bok. Onanı ya!
Ha.
Öleceksin oğlum, öleceksin.
Oha öldüm ya, bu ne ya? Adama dokunamadım bile.
Oğlum ben o o egi kıracağım. Siktir ya.
Kapattın mı?
Durdurmuştum kanka. Oğlum ben o limaya kafayı taktım la. Ya o ek gidecek.
Limadito. O yeşil oğlum.
Yeşil.
Green.
Yeşili ben öldüreceğim. O kafayı taktım ben ona. Ben yandan yol yapacağım. O egi kıracağım. Ha sonuçta o ek ya öyle ya böyle gidecek.
O ek gidecek.
Aynen. Nasıl geldiyse gidecek.
İyi nasıl geldi şimdi?
<sighs> Aa bu adamın her şeyi full. Ben burada gelişirim.
Ortadaki her şey de full.
Ama yani adam da şey yapmış. Öyle yani. Bir sürü apple elma yapayım Emre. Sonra tarihi operasyona uçalım. Hadi bismillah. Oğlum o egi kıracağım. Ben kafayı taktım. Kanka sen neredesin? Yani set met kılıcın falan var mı?
Hı.
Yok, ben o egi kırabilirsem e, ben sana bayağı bir diamond getirebilirim. Ama adamları öldüremem. Ya öldürürüm de yani biri setliydi. Onu gördüğüm an onu gördüğüm an tamam ben öldüm dedim.
Tamam tamam. Öldün mü?
Ben öldüm. Dur dur, Green'le kapışacağız. Black tek. Yo, hiçbiriyle kapışmayacağız ki.
Kanki dur dur dur. Herhalde green giderse kapışmayacağız gibi.
Yemek yemeye yemeyeceğim.
Annem yemek yemeye çağırıyor ya. En nefret ettiğim.
Biri çağırdı da ben gitmedim. Aldım yanıma bir tane kurabiye yiyelim.
Ben de gitmiyorum.
Sırf, sırf senin için.
Kanka green green'in adamsın kanki. Şu green'in egi gitti an. Hadi <gasps> hadi. Hadi. Oba! Kaçıyorum. Kanka. Yes.
Basra'ya gel Basra'ya.
Yolu kırdım.
Hayır ne oldu sen?
Yok yok ben blue'lardayım. E, yap ne olacak? Heh. Kanka adam zincir set.
Ama yanındaki demir set biliyorsun değil mi?
Yo, biri setsiz, diğeri zincir. Oo!
O düştü mü aşağı?
Ya nasıl düştüm ya? Kanka gidelim mi onlara?
Gideceğim şimdi, bekle.
Kanka ben de bir kılıç aldım, bir de zincir.
Hatta al bunları attım sana.
Tamam bekle kanki. Arkan dikkat et ha. Tamam. Sen yavaştan git. Ben geliyorum.
Haydi affedersin ama videoda mısın?
E, kanki evet. Niye ki?
Tamam.
Dur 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 ben blok alıp geliyorum. Ya blok niye alıyorum ki? Haydi kanki. Yo ben alayım yine, ne olur ne olmaz.
Bence de.
Tamam haydi. Hemen yan adamızdakiler.
Aha. Yollar mı onlara?
Kanki sen neredesin? Aha düşüyorum, hayır. Ya.
Düştün mü?
Hayır. Aha kurtuldum. Oha nasıl kurtuldum? Beleşe kurtuldum. Sen neredesin? Hadi. Aa aynen aynen. O taraftan. Sen oradan git, ben de.
Blok yok.
Kanka gel gel. Ha buradan gideceğiz gel.
Gazman var mı?
Kanka normal ortaya yaptıkları yoldan ben gidiyorum. Arkamdasın değil mi?
Bak orada kapalı orası kapalı, nasıl gideceğim?
E, kırarız.
Blok ver bana. Bana da blok ver.
Ya sen gelme, ben şifre yol yapacağım, gelme. Kanki atla.
Geliyor.
Atla.
Geliyor.
Atla. Nasıllar? Ay ananı. İlk önce setliyim.
Abi bir set biri.
Onu aha! Aynen bir apple elma daha.
Dal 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 yarın.
Hanisin oğlum? Oha!
Tüh.
Ne var sandık?
Oo, sandıkta zincir set var. Haydi dal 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 Black'e dal.
Aynen aynen aynen.
Ölmedi mi daha? Nerede oğlum o?
Oğlum öldür bak.
Bak bakayım aşağıda mı?
Yok. Oğlum ya.
Ölür şimdi.
Oha! O zaman Black'in egg'i nasıl patladı oğlum?
Ne bileyim.
E, öldü. Ha ölmüş ölmüş, gel gel. Black siyahlara. Türkçe konuşalım. Ha, neredeler?
Affedersin ama bizim ek de patladı. Aa ortada ortada dal.
Hani?
Altın elma ya.
Hanisin? Ha gördüm onu. Kaçıyor. Gördün mü sen?
Hı hı.
Aa düştü. Aa kaçıyor.
Ben dalıyorum. Yellow'a gidiyor.
Arkan.
Hızlı hızlı.
Arkanda mısın?
Aha. Dal ölmezsin. Arkanda adam var.
<laughs> Bitir.
G G.
Evet arkadaşlar, bir Minecraft'ın çıkanlarına bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İlk videomuzda şampiyon olduk. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Emrecan bir şey demek istiyor musun?
Bro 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 bro.
Bro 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 bro.